Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun yapacağız. Bakın benim ben daha bir sürü oyun yaptım. Şunları görmeyin bakın. Canavar Savaşı ve yarış oyunu günü diye bir sürü şey yaptım. Tabi ben daha yeni başladığım için bilmiyorum pek ama çok eğlenceli bir şey. Gelin göstereyim. Arkadaşlar uygulamamızın ismi öyle gördüğünüz gibi garip bir isim. Neyse. Dön kardeşim. Arkadaşlar şimdi siz benden bakın, anlayabilirseniz anlayın da anlayın. Çok da basit karakter. Ya kuş seslerini kapat. Neredeydi lan? Unuttum unuttum ya. Siz. Kuş sesleri nerede kapatıyordu? Arkadaşlar zaten belli yeni olduğum farkındaysanız. Hı, yok. Yok. Neyse şimdi yaptım. Arkadaşlar bakın böyle zemin editörü de var. Böyle dağ falan yapıyor. Neyse onları boş verin şimdi. Ee, şimdi ne yapsak sizce? Bugün ne yapalım? Bugün ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bilmiyorum. Arkadaşlar bakın böyle bayağı sonsuz bir dünya. Sonsuz değil aç. Minecraft dünyası kadar değil de neyse. Arkadaşlar şu an ben hiç bilmiyorum ne yapacağımı. Birkaç kere savaş oyunları falan yaptım. Bir sürü şey yapmışlığım var. Ama yani şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çünkü bir sürü şey yaptım. Yani bir sürü dediğim iki tane. <laughs> Bunda gemi var mı? Bir dakika. Gemi varsa sürülüyor. Sür Konuşamam ben bugün ya. Sürülüyorsa valla alacağım. Diğer oyunuma gireceğim. Böyle suda yüzebilecek. Böyle vıy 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 yapacağım. Şimdi bir bakacağım arkadaşlar. Şimdi bir sürü böyle al hepsinden bir şey olmaz. Buraya da bir tane aldım. Ahşap tekne. Sonra şuradan e, tarzdan ayarladık. Yüksekliğini ayarla işte biraz şöyle. Ee, sonra bunu kum şeyine getirelim. Kum, kum. Kumumuz bu muydu kum? Gözükmüyor ki. Suyu biz sıfır indir. Yok bu kum değil. Anladım. Yine her yerde kuş sesleri.
Arkadaşlar şu mu? Bu mu sizce? Ya bakayım bu. Heh bu. Böyle zaten arkasında su sesi geliyor. Böyle zemin editörünü açacak biraz da şunu çıkartalım. Üstünde böyle böyle. Şu kadar yeter. Şöyle bir şey tam. Zemin editörü şu. Evet, tam tersi. Hı, hı. Heh, şimdi oldu. Bakın böyle ada falan yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ben onu şeyde Play Store'da oyun yapıcı deyince çıkıyor arkadaşlar. Yani ismi yazamıyorsunuz. Yani direkt oyun yapıcı dedim zaten çıktı karşıma. Ben de yükledim zaten resimlerine bakıp direkt. Yani bence çok güzel de. Yani inşallah videoyu atabilirim arkadaşlar. Neyse bir tane sizin için Roblox videosu çekmiştim. Ama onu atamıyorum niyeyse. Atılmıyor. Yani daha fazla özellik şey diyor falan filan. Telefon numaramı istiyor. Daha ben daha küçük olduğum için telefon numaram yok. Yani mecburi bir şey atamıyorum. Şimdi bunu da deneyeceğim. Olacak mı olmayacak mı diye. Tamam burası daha çok ada gibi oldu ya. Değil mi? Şu tepesi de kaldırayım o zaman. Arkadaşlar şimdi burayı birazcık düzenliyorum. Maksimum düzenleme ayarına getirdim. Bakın. Şöyle, şöyle birazcık daha üstünden geçeyim. Tamam, şimdi buralardan birazcık daha böyle şey yapalım. Vurulurdum cananana. Arkadaşlar acaba tekne yarışı falan mı yapsak? Ne yapsak? <laughs> Vurulurdum sen bir gönlüme, sensiz bir gönlüme düşen bir parçayım. Kendine bir baksan, kendine bir baksan. Bombastic, kaleci. Ana siliyor. Abi içinde biz yokuz. Sıkıntımız yok. Lan bir de sürekli su giriyor içeri. Baksanıza oyun gidiyor yani.
Çarpılıyor oyun biraz. O yüzden böyle bir şeyi bence bırakalım. Ne diyorsunuz? Bırakalım mı? Kaç dakika? Oha lan ne oldu? altı dakika oldu. Ne yapabiliriz diye düşüneceğim arkadaşlar ben birkaç dakika önce. Birkaç saat hatta. Arkadaşlar şimdi bir dakika, ben sizin için başka bir güzel bir uygulama yapayım. Arkadaşlar ben daha bir sürü şey denedim. Mesela şu başka bir şey. Şu Next, Nextbots in Playground mod var ya, o başka. Strategy ama bu işte böyle bir resmi var. Max iki D'de bir şey anlamadım. Hiçbir şey göstermedi vallahi oyunda. E-Sport logo da benim Legom için. Legom. Logo işte. Anlamışsınızdır. Burada ben sizin için Mobizen yükleyeyim. Mobizen'de videoyu iki dakikalığına falan durdurabiliyoruz. Mobizen. Arkadaşlar bu her şeyi sil. Tamam kaldı. Şu tarzı da bir silelim, şey yapalım, kaldıralım. Ses yok. Hayır ses. Hayır. No no. Ses no. No ses. Burada. Yok. Yok. Aa, acaba serbest dolaşımı mı yapsam? Ne diyorsunuz? Olur mu sizce? Dur bakayım. Bina da city desem direkt. Şehir. Oho! Oğlum bu araba neymiş böyle? Ben alırım alırım. <laughs> Bütün şehir yollarını, binaları, her şeyi alacağım. Modern bina, binaları tabii ki. Belediye binası. Ya niye bu bina bundan daha büyük? City Race Car. Nereden sensiz kalbime. Oha. Oo yuh. Arkadaşlar bu oyunu resmen Roblox oyunu yaparmış gibi düşünün tabii siz. Biz yapamıyoruz tabii onu. Bilgisayar lazım. Ama arkadaşlar yani bana niyeyse çok eğlenceli geliyor. Serbest dolaşma yapacağım. Yükleyin, benim haritamda da oynayın, oynamak istiyorsanız da oynayın. Kendi haritanızı yapıp oynayabilirsiniz. Başka kişilerin haritasından oynayabilirsiniz. Yani her şeyi yapabilirsiniz kısaca. Çok eğlenceli bir şey. Tavsiye ederim. Bakın yolu da büyütebiliyoruz. Neyse arkadaşlar. Orada.
Tamam, bu da oldu. Arkadaşlar ama bak birkaç gün sürüyor vallahi. Yalan söylemeyeceğim. Bayağı uzun sürüyor. Şimdi yani bayağı şey yapıyorum böyle. Şimdi evleri koyuyorum, cart curt curtları bir şeylerdir. <laughs> Anladınız siz. Cart curt. Neyse. Yaklaşmayalım. Yok. Yok. Yok yok. Ne diyorum? Arkadaşlar ne diyorum? Neyse. Tamam, birazcık şımarmış olabilirim. Bir de yol düz olacağım. Çünkü çok kısa diğerleri. Fark ettiyseniz yol rampası, yükseltilmiş yol, yükseltilmiş yol virajı, beton köprü almayalım. Tamam, bir tık fazla abartmış olabilirim. O yüzden birazcık küçülteceğim. Heh, şöyle iyi. Değil mi? Bence iyi. Şöyle bakın, uzaktan bakınca çok küçük gözüküyor yollar ya. Harbiden de çok küçükmüş. Yuh. Oha. Büyüt. Oha. Var arkadaşlar, bunlar tahmin ettiğimden de büyük büyüyormuş. Ya da büyüyormuş. Yani bayağı büyüdü, bakar mısınız? Dev gibi oldu. Şöyle küçük. Heh. Sensiz bir sevdaya kendimi kaptırdım, söyleyin bana ölür mü insan aşkından? Anlat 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 anlat, gel gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Ruhum ruhuma bağlı ruhum, Mecnun'a ben Mecnun'um. Bakın hayırdır la? Mecnun'a ben Mecnun'um. Oğlum bunun iki bin katı daha iyi lan bu. <coughs> Ne oldu lan? Mecnun'a ben Mecnun'um. Ekip, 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 ekip. Neyse bu dursun. Ne alaka ben de bilmiyorum. Bu var. Car kontrol ne alakadan kontrol. Kamera var.
Health points, extra life, max hızı full. Çok hızlı olsun değil mi? Motor gücü full. Oha, bin beygir, iki bin beygir, yüz bin beygir. Saldırı gücü sıfır tabii ki. Tamam, gücü birazcık düşürelim. Tamam. <laughs> Motor gücünü de böyle yapalım. Yoksa vallahi birazcık fazla can yapacağım böyle. Bin yeter ya. otuz bir. Heh, bin. Extra lives. Ne demek biliyor musunuz mu? Bir bir gidiyor. Neyse beş diyelim. beşledim. Fullledim yani. Ben saldırı gücü sıfır lan. Puan yüz yüz mü? yüz ha puan bin bin gelsin. Hareket mesafesi, hareket hızı. Neyse bunu da kapatma oğlum, olmaz şimdi. Yatay deyince şimdi başka bir şey yapma. Başka türlü gider. Arkadaşlar şimdi e, ben bunu bir bırakıyorum bu arabayı. Bunun kontrollerini, tamam mı? Dursun. Diye aldığımız yolları da bir alayım hemen. Hi, buldum. Bakın bu ne kadar da geniş. Fark ettiniz değil mi diğerine göre? Hiç Ya arkadaşlar. Ya ben size sadece bunu gösterecektim. Böyle yapılıyor, böyle yapılıyor diye. Ben yanlışlıkla kaydettim. Her şeyi sildim. Tamam, kaldım. Arkadaşlar. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Az öncekinden nasıl şey oldum. Böyle point diyordu böyle. Şey biterse puan çok sıkıntı olur. Ya o zaman serbest dolanma olmuyor. Of. Arkadaşlar vallahi canım sıkıldı ya. Arkadaşlar bence ben bugünlük bunu bir şey yapmayayım. Ben size sadece bunu bir göstermek istedim. Bir şeyler yapılıyor falan filan diye arkadaşlar. Yani siz bana söyleyebilirsiniz. Bakın Fall of Gods yapmışlar. God of War gibi.
Mesela bakın bir sürü oyunlu. Sotracık mesela bu uygulamanın şeyini yapmış. Weird Robot. Froggy Fables. Arkadaşlar benim kendime yaptığım bir tane oyunum var. Bakın göstereyim. Ee, nerede? Benimki. Ha benim ya. Heh, burada. Bakın yarış günü. Arkadaşlar kendime ben yarış yaptım. Yayınlandı. Ne zaman yapılmış bakalım. Bu yayınlanmamış. Arkadaşlar mesela bunu sil. Onayla. Kaldır. Bunu da kaldır. Arkadaşlar siz bana sonra söylersiniz. Abi bunu yap, abi bunu yap, abi şunu yap, mesela şunu yap, böyle yap, böyle yap, böyle yap falan filan söyleyebilirsiniz. Ben yani sizi seviyorum. Ama hatta çıkmadan önce bir yok yok. Oyna. Oynayacağım, oynayacağım. Nasıl oynayacağım? Allah Allah, oraya tıklayınca olmuyor muydu? Taslak olarak düzenle. Diyor mu? Öyle mi diyoruz? Lan! Ha. Korktum. Neyse yataya alalım. Ee, şimdi başlangıç noktasına bir gidelim. Nerede? Lan başlangıç noktası yok. Hı? What? Ha. Oyna. Arkadaşlar bakın burada bir sürü arabalarımız var. Tabii üç tane falan dört tane. Bu kadar yapalım arkadaşlar yani. En güçlüsü bu. Tabii ki hayvan gibi. Affedersiniz. Şimdi arkadaşlar buraya neden geldim diye soracaksınız. O hani City Race Car var ya gördüğünüz. Onu da koyacağım. Hı, tavşak geldi. Tavşak git, tavşak yürü. Buradan bir tane arabayı kaldıracağım ya da bir şey yapacağım işte. Hemen ayarlarınızı boş verin. City değiliz. Arkadaşlar zaten o şey şeyin kendisi, uygulamanın kendisi normalde İngilizce. Ben tabii Türkçe de bulabiliyorum. Türkçe de oluyor ama yani. Bak, bak. İşte yeni bir arabamız daha geldi. Buradan şu arabayı kaldıracağım. Yeşilli, yeşilli. Sana diyorum kırmızı şortlu. Ula bu ne? Bir tane çıktı. Ya manyak mısın kardeşim, git.
Değil. İşte bir dakika arkadaşlar, ben şunu şöyle bir yere indireceğim. Ya da indirmeyeceğim. Direkt yeşilliği tutacağım. Lan sen değil, sen değil. Arkadaki yeşilliği tutma yok mu? Hı? Arkadaki yeşilliği. Arabayı. He. Kaldır. Gel aslan parçası. Seni de oyuna koyacağım. Arkadaşlar şimdi bu arabayı da oynamak istiyorsanız şey yapmanız gerekiyor. Bakın burada oyun konsolu işareti var ya. Onu da yapmanız gerekiyor. O zaman olmuyor yapmazsanız. O zaman alamıyoruz. Çıkmıyor yani. Sadece ama niye gelmiyorsun? Araba bak kullanmam seni. Buna tıklayın. Buradan ben tarzını da ayarlayayım. Bunun tarzı çok güzel. İyi. Irr. Neyse oyna. Ya bunun şeyle alakalı. Neyse. Oyunu başlat diyorsunuz. Bakın. Burnumun dibine şey geldi. Bakın benim oyunumda böyle kendime yaptım. Yol tutuş falan çok güzelmiş lan bunun. Ah. Ya direkt şomaz mı açtım? Bu ne ya? Arkadaşlar isterseniz sonra bu devam edebilir ama isterseniz Car Parking Game de var. Onunla oynayabilirsiniz. Bu arada ben arkadaşlar bu oyunu yayınladım. Aa, beş yüz puanım kaldı. Görüyorsunuz gibi yanında puan var. İşte onun yüzünden serbest gezinemiyoruz. Her yere böyle starttan koymamız gerekiyor. Koymazsak zaten puan bitince bırakıyor. Mesela bakın şimdi zafer diyecek. Bitireceğim mi? Bazılarınız görmüştür. Orada bir tane araba geri düştü. Arkadaşlar o arabayı bilerek ben öyle bıraktım. Bittiğini anlayın diye. Yani bence güzel bir oyun. Yani sevdiyseniz dediğim gibi aynı bizim bu uygulamadan geri gelebilirsiniz. Başka bir şey diyemiyorum. Bence çok güzel bir oyun. Ne diyorsunuz? Neyse ben bunu tekrar bir yere indireyim mi? İndir havaya kalkmış. <laughs> İn, in. İn aslan parçası, in. Helal lan sana Yusufi. Helal lan Yusufi. Arkadaşlar gerçekten eğlenceli. Ama nasıl benim oyunumu görüyorsunuz bilmiyorum. Yarış günü diye bir şey çıkarsa karşınıza. Yani benim. Hı. Çık. Neyse şimdi ben bu videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar kendinize bakın. Kalın sağlıcakla. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.